Arapların Türklere ihaneti, bir tarihi perspektif. Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde, özellikle Birinci Dünya Savaşı sırasında yaşanan kritik olaylardan biridir. Osmanlı'nın dağılma sürecinde Arap Yarımadası'ndaki bazı liderlerin İngilizlerle işbirliği yaparak Osmanlı'ya karşı ayaklanması, tarihsel olarak Türk-Arap ilişkilerinde derin izler bırakmıştır.
Tarihi arka plan. Osmanlı İmparatorluğu, on altıncı yüzyıldan itibaren Arap Yarımadası'nın büyük bir bölümünü kontrol altına aldı. Bu dönemde Arap halkları ile Osmanlı yönetimi arasında zaman zaman gerilimler yaşansa da genel olarak bir uyum söz konusuydu. Ancak on dokuzuncu yüzyılın sonlarından itibaren Arap dünyasında milliyetçilik akımları etkisini göstermeye başladı. Arap halkları Osmanlı'nın merkeziyetçi politikalarına karşı kendi bağımsız devletlerini kurma arayışına girdiler. Birinci Dünya Savaşı ve Arap İsyanı. Osmanlı Devleti, Almanya ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu ile ittifak kurarak İtilaf devletlerine karşı savaşa girdi. Bu dönemde Arap Yarımadası'ndaki çeşitli liderler Osmanlı'ya karşı ayaklanarak İngilizlerle işbirliği yapmaya başladı. bin dokuz yüz on altı yılında Mekke Şerifi Hüseyin bin Ali, İngilizlerin de desteğiyle Osmanlı'ya karşı bir isyan başlattı. Tarih literatüründe Arap İsyanı olarak bilinen bu isyanın temel hedefi Osmanlı hakimiyetinden bağımsız bir Arap devleti kurmaktı. bin dokuz yüz on altıda başlayan Arap İsyanı, Mekke, Medine ve diğer önemli şehirlerde hızlıca yayıldı. İngilizlerin desteğiyle Arap birlikleri Osmanlı kuvvetlerine karşı başarılı operasyonlar gerçekleştirdi. Özellikle T E Lawrence, Arabistanlı Lawrence gibi İngiliz subaylarının stratejik destekleri isyanın başarısında önemli rol oynadı. İsyan sonucunda Osmanlı İmparatorluğu, Arap Yarımadası'ndaki kontrolünü büyük ölçüde kaybetti. bin dokuz yüz on sekizde sona eren Dünya Savaşı'nın ardından imzalanan Mondros Mütarekesi ve sonrasında yapılan anlaşmalarla Osmanlı toprakları parçalandı ve Arap Yarımadası'nda İngiliz ve Fransız mandaları kuruldu.
Çöl Kaplanı olarak tanınan Fahrettin Paşa, Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde görev yapmış önemli bir askeri liderdir. Hain Araplar Medine müdafası sırasında Fahrettin Paşa ve Osmanlı askerleri hem dış hem de iç tehditlerle karşı karşıya kaldılar. Arap isyanının başını çeken Şerif Hüseyin ve oğulları Osmanlı İmparatorluğu'na karşı İngilizlerle işbirliği yaparak ihanet hareketini başlattılar.
Bu ihanet, Osmanlı İmparatorluğu'nun toprak kayıplarına ve Arap dünyasında Osmanlı'nın etkisinin zayıflamasına yol açtı. Osmanlı yanlısı bazı Arap liderler ve kabileler Şerif Hüseyin'in ihanetini kabul etmeyerek Osmanlı'yı desteklemeye devam ettiler. Ancak genel olarak Arap dünyasında İngiliz desteği ile büyüyen isyan, Osmanlı'nın bölgedeki hakimiyetini sarsmıştı. Cemal Paşa'nın rolü. Cemal Paşa, Osmanlı'nın önde gelen liderlerinden biri olarak Arap Yarımadası'ndaki isyanı bastırmak için önemli roller üstlendi. Birinci Dünya Savaşı sırasında Suriye ve Filistin cephelerinin komutanı olan Cemal Paşa, isyanı bastırmak amacıyla sert tedbirler aldı. Birçok Arap lideri ve isyanın destekçileri idam edildi. Bu idamlar Arap toplumunda büyük tepkiyle karşılandı ve Cemal Paşa'ya El Saffah, kasap lakabının takılmasına neden oldu. Cemal Paşa'nın askeri ve siyasi tedbirleri arasında bölgedeki Osmanlı kuvvetlerini güçlendirmek ve isyancıların hareket alanını daraltmak için stratejik noktalarda askeri operasyonlar düzenlemek yer aldı. Ancak İngilizlerin Arap isyanına verdiği destek, Osmanlı'nın isyanı tamamen bastırmasını zorlaştırdı.
Filistin'in durumu ve Balfour Deklarasyonu. Filistin, savaş sırasında stratejik bir bölge olarak büyük önem taşıyordu. bin dokuz yüz on yedide İngiliz General Edmund Allenby'nin birlikleri Kudüs'ü ele geçirdi. Bu olay, Osmanlı İmparatorluğu için büyük bir kayıp oldu. Aynı yıl yayınlanan Balfour Deklarasyonu ile İngiliz hükümeti, Filistin'de bir Yahudi ulusal yurdu kurulmasını destekledi. Bu deklarasyon, Filistin'deki Arap toplumunda büyük bir hayal kırıklığı ve öfkeye neden oldu. Ancak bu süreçte bazı Arap liderler Osmanlı'ya karşı bağımsızlık elde etme ümidiyle İngilizlerle işbirliğini sürdürdü. Osmanlı İmparatorluğu'nun tarihinde çeşitli dönemlerde Araplarla ilişkiler karmaşık olmuştur. Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde Arap milliyetçiliği ve bağımsızlık hareketleri İngilizler ile güç kazanmıştı. Birinci Dünya Savaşı sırasında Araplar Osmanlı İmparatorluğu'na karşı isyanlar başlatmış ve bu süreç Arapların Osmanlı'ya karşı ihaneti tarihte unutulmayacak bir dönemeç oldu.
Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.